Merhaba sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Önümüzdeki 15 günlük süreçte aşk hayatınızı neler bekliyor diye niyet aldım. Tabii ki zamansız zamanı. Ne zaman bu videoma rastlarsanız o anki ruh halinizle ben de bu niyeti pekiştirmiş olayım. Sevgili boğalar, o kadar çok hayatın her anlamında o kadar çok çabalar harcamışsınız ki, yani müthiş çabalar, yani olağanüstü çabalar vermişsiniz gerçekten. Ama artık çok yoğun ve hareketli bir döneme giriyorsunuz gerçekten. Bu çabanın sonucunda gerçekten artık değişim başladı diyebilirim. Neden? O aşk hayatınızda uğradığınız o adaletsizlikler var ya sevgili arkadaşlar. İşte sizin bu çabanız sonucundaki sizin ruhsal, fiziksel her türlü değişiminizle beraber ki artık o dönemdesiniz gerçekten. Ve artık ilahi adaletin yerini bulacağını söylüyor kartlar. Eğer şu anda küslük durumu olan boğalar varsa bakın burada artık orta yolu görüyor musunuz kartımızı? Adalet kartımız artık ilahi adalet tecelli ediyor. Yani bu kart orta yolu bulmayı da anlatıyor. Küslüğü olanların orta yolu bulacağını ve burada güneş kartı geldi. Yani güneş kartı gerçekten hem iş hayatınız hem aşk hayatınız artık muhteşem bir dönemin başlangıcı. Hani yarım kalan bir şeyler varsa, kötü giden, gerçekten negatif artık her şey gidiyor dediğiniz aşk hayatınızda ne varsa artık bu değişim ve dönüşüm başlamış. Bunun da zaten en büyük pozitif kart olan güneş kartı burada her şeyi anlatıyor. Diyor ki artık ilahi adaletin tecelli edeceği bir dönem. Ayrılar varsa birleşecek, küslükler barışacak. Belki de artık ben hani eskide olan hiçbir şeyi hayatımı almak istemiyorum diyen boğa burcuysanız da yine aşk hayatınıza güneşin artık doğacağını, yani hak ettiğiniz, size yakışan, kafanızda duygusal anlamda, aşk anlamında kriterleriniz neyse eğer bu anlamda da istediğiniz gibi bir insan artık hayatınıza girecek sevgili boğalar. Yani sabrın sonu selamettir derler ya, bakın uğraştınız, çabaladınız, çabaladınız, değişmeye başladınız. Bazılarınız belki fiziki anlamda da bir değişiklik yani yaşayacak, belki kendine çok dikkat etmeye başlayacak, belki spor yapmaya başlayacak. Hani bunların bütünü, şimdi biz kendimizi ne kadar iyi hissedersek bu bizlere daha çok özgüven, daha çok kendimize güven getireceği için, daha güçlü bir duruş bize getireceği için bu sefer ne yapacak? Cazibesel anlamda bizi belki terk eden varsa, yani boğaları terk eden varsa, küs olan, kırgın olan, işte çok önemsemeyen, değer vermeyen her kim varsa yeniden artık onun etrafında yeniden dönmeye, dünya onun etrafında, boğanın etrafında yeniden dönmeye başlıyor. Yani aşk hayatınıza her anlamda artık güneşin doğacağını söyleyebilirim.
Gerçekten müthiş kartlar geldi. Nihayet ama nihayet Boğa burcu artık aşk hayatında istediğin oluyor. Hayatın değişiyor. İstediğin kişi hayatına girecek olabilir. Otoriter bir insan hayatına girecek olabilir ama bu insan kim ise hayatınıza girecek olan kişi artık hayatınızı güzelleştirmeye geliyor sevgili boğalar. Yani ister küs olduğunuz kişi geri dönse de ayrıydınız, barıştınız, önceden işte size değer vermiyordu falan gibi düşünün. Ama bu böyle olmayacak. Artık o insanın da değiştiğini göreceksiniz ama yeni bir insan da hayatınıza girebilir. Tabii herkes kendine göre, kolektif bir açılım olduğu için herkes kendine göre niyetini alsın, kendine göre yorumunu yapsın. Ama benim bildiğim bir tek şey varsa gerçekten boğa burçları aşk hayatınızda her anlamda, her koşulda güneş sizin yanınızda, muhteşem şeyler bekliyor sizi, muhteşem sonlar bekliyor. Bunu söyleyebilirim. Aşk hayatınızda artık dediğim gibi sizin hayatınıza çok pozitif anlamda dokunacak olan insan hayatınıza girecek. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz sevgili boğalar.